Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün de e, videomuzun son bölümü, kazağımızın kolları. E, arkayla aynı kesim yapıldığı için e, örerek göstermedim. Ben ikisini de ördüm. Şöyle bir tanesini yakından göstereyim. E, koltuk altına kadar şöyle göstereyim, e, lastikten koltuk altına kadar olan mesafe yirmi üç santim. E, hemen dirseğin altında bir kol olacak bu. Kısa, yarım kollu. E, yine doksan ilmek ördüm. E, dar bir kol değil, geniş bir kol. doksan ilmek attım. E, on iki sıra bir ters bir düz lastik ördüm. Ve ondan sonra koltuk altına kadar lastikle birlikte yirmi üç santim ördüm. E, yine kesimi şu şekilde yakınlaştırayım. Aynı arkada yaptığımız gibi üçer tane yanlardan ilmek kestim. Ve ondan sonra e, üçlü, ikili, e, daha önce arkada anlattığım gibi reglan kesimini yaptım. Yine aynı yirmi beş santim koltuk altından omuza kadar olan bölüm, e, on sekiz tane bu şekilde kesmelerimiz var. Yine toplamda on sekiz tane kesme yapmış olduk. E, kol e, omuza gelen kısımda on iki tane ilmek bıraktım. E, omuz başını oluşturması için. Yapımı aynı arkayı kestiğimiz gibi, sadece e, omuz bölgesinde ensede fazla, kol omuz kısmında daha az ilmek kalmış oldu. Bu şekilde ikiye katladığımızda böyle bol bir kol olmuş oldu. Şu şekilde gördüğünüz gibi kol ağzı da bol. Dirseğin hemen altında bir kol boyu, koltuk altı ve burası da enseye, omuz başına gelecek olan yer. Ben ikisini de ördüm ve bu şekilde hazırladım. E, hafiften bir buhar, ılık bir ütüyle buhar verdim. Örgüyü ütüledim komple. Ön parçalısını, arkasını ve kollarını. Şimdi e, yapacağımız tek bir işlem kaldı. Parçaları birleştirmek ve mevsimlik kazağımızın bitirmiş olacağız böylece. Benim amacım biliyorsunuz sadece reglan kesimlerini ve birleştirmesini anlatmaktı. Kollarımız da hazır olduğuna göre şimdi birleştirmesini yapmaya başlayabiliriz. Şöyle ön ve arka parçayı alalım önce. Bu arka parçamız.
İlk videoda bunu yapmıştık. Bu şekilde koltuk altı kesiminden başlayıp enseye kadar ördük. Bu arka parçamız. Ee, birleştirirken iç yüzlerini birbirine baktırmaya dikkat edin. Yanlış yapmayalım. Şöyle kol arka bedenle birleşecek. Şu şekilde. Bunu buraya birleştireceğiz. Şu şekilde birleşecek. Diğer tarafa da ön parçanın bir yarısı parçasını V'nin bir tarafını birleştireceğiz şu şekilde. <clears throat> Şöyle kol arada kalacak. Diğer tarafa da öbür parçaları birleştirdik mi sadece yanlarını birleştirmesi kalacak. O yüzden ben şimdi birleştirmeyi tığla <clears throat> yapıyorum, dikmiyorum. Tığla daha rahat oluyor ee, ve güzel duruyor. Onun için de şöyle beş numara üç milim bir tığ aldım. Yani ipin kalınlığına uygun. Şimdi tığlayarak e, parçaları birbirine birleştireceğiz. Evet arkadaşlar, arka bedenimiz bu. Şimdi bir tarafının iç yüzü bana bakıyor, düz yüzü. Kolun da birini aldım. Onun da tersi bana bakıyor. Yani örgülerin düz yüzleri birbirine bakacak. Kol yeri burası. Kazağımızın arka bedeninde kol yeri burası. Koltuk altı kısmından böyle koyacağız ve ikisini birbirine tığlayacağız. Şu şekilde. Ve birleştirmiş olacağız bu şekilde böyle. Şimdi iç yüzleri, düz yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste koyduk. Dilerseniz e, işaretleyiciyle sabitleyebilirsiniz de. E, ütü vurduğunuz zaman e, bazı parçalar belki diğerinden daha hani esniyor ya ütüleyince bazen. Belki daha biri uzun biri kısa olmuş olabilir. Onu tığlarken ya da dikerseniz iğne iplikle e, birbirine yedirerek şey ayarlayabilirsiniz. Eğer düzgün yapamam derseniz şu şekilde işaretleyiciyle birkaç yerinden tutturabilirsiniz. Evet, şimdi ipliğimi ve tığımı aldım. Şöyle yakınlaştırayım.
Nasıl yaptığımızı görelim şimdi. Koltuk altı kısmından başlayacağım. Şöyle tam köşeler birbirine denk gelecek şekilde koltuk altındaki ilk kısım ilmek bu. Alıyorum onu tığıma. Diğer parçanın ilk ilmeğini de aldım. İpliği geçirdim içinden ve bunu buraya bir tane zincirle sıkılıyorum. Şimdi her ilmekten şöyle batacağım. İlmeği aldım ve bu şekilde üstüne dolamadan ilmeğin içinden geçiriyorum. Kaydırma zinciri yapıyorum. Bir yanındakinden batıyorum. Arkadakinden de karşılıklı alıyorum ve ilmeğin içinden geçiriyorum. Yine yanındaki ilmekten, karşısındakinden ilmeklerimi aldım ve kaydırma zinciri yapıyorum. Sık iğne yapmıyoruz. İlmeği üstüne alıp öyle geçirmiyoruz. İlmekleri karşılıklı alıyorum ve ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde omuz başına kadar sıkmayalım. Çok sıkarsanız kasar, çirkin olur. İlmekleri aldım. Bakın şunu uzatıyorum birazcık. Kasmasın diye şöyle içinden geçiriyorum. Arkasını çevirdiğimde bakın çok hoş, tertemiz bir görüntü oluyor. Bu şekilde ilmekleri birleştirerek bu omuz başına kadar gelelim. Ondan sonra diğer kolu birleştirmesini yine birlikte başlarız. Her ilmeği karşılıklı alarak kaydırma zinciri yaparak birleştireceğiz. Dediğim gibi bolluk olan parçada olursa ütüden dolayı esneme yapabilir. Hemen yanındakine değil bir sonrakinden alabilirsiniz. Bir tane atlatabilirsiniz. Arkadaki sıradan atlatmadan bu şekilde yedirebilirsiniz arada. Eğer arka parçada bolluk varsa bunu hemen yanındakinden, arkadakinin bir tane atlayıp yanındakine batabilirsiniz. Hangi parçanızda bolluk varsa ona göre birbirine yedirerek ilmeklerinizi birleştirebilirsiniz bu şekilde. Birer tane birer tane alıp kaydırma zinciri şu şekilde bakın zincir şeklinde ilerliyor. Şimdi birleştireyim ben burayı, tekrar geleceğim. Evet. Arka gövde ve kolu birbirine birleştirdik. Şurası koltuk altı kısmımız. Gördüğünüz gibi şöyle ortada düz örgü şeklinde bir şerit, yanlarında delikli delikli pıtırcıklı böyle bir şekil oluştu. Şimdi kolun diğer tarafına ön parçayı birleştireceğiz. Şöyle kaydıralım. Yine ön yüzü bize bakacak. Ön bedenin de düz yüzünü örgüye baktırıyoruz. Düz yüzleri birbirine bakacak, yani tersleri dışta kalmış olacak. Yine bunu da koltuk altlarından omuz başına kadar bu şekilde aynı şekilde tığlayacağız. Ve e, ön ve arka parçaya kolların birleştirmesini yapmış olacağız ilk kolda. Şimdi en kenardaki ilmeğe batıyoruz. Koldan da batıyorum ilk ilmeklere. Evet, ipliğimizi alalım. <clears throat> Reglan kolun hem kullanımı çok rahat, hem yapımı çok rahat. En kolay kol kesme tekniklerinden biri. Ben çok severim. Evet, bir tane zincirle birleştirdikten sonra şimdi koltuk altındaki ilk üç ilmeği karşılıklı yine temin yaptığımız gibi önce bir parçadan sonra diğerinden ilmeğe batıyoruz. Kaydırma zinciri yaparak birleştiriyoruz. Bir sonrakilerine batıyoruz. İpliği aldık ve tığın içindeki ilmekten geçirdik. Bu şekilde yine karşılıklı ilmeklere batarak birleştirmemizi yapıyoruz. Ön, arka ve kolun birini birleştirmiş olacağız böylece. Bunu da aynı şekilde omuz başına kadar Devam ettirelim. Birleştireyim ve son halini görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <clears throat> ortada kol parçamız. Bu arka parçamız, ense kısmı, omuz başı ve şu önde beş ilmeklik ön parçanın bir tarafı. Şu V parçamız, ön parça. Şimdi bir tarafını birleştirmiş olduk, kolunu. Şimdi aynı şekilde kolu arkanın bir yerine, ön tarafında diğer koltuk altına bu şekilde birleştirelim. Ön yüzleri parçaların birbirlerine bakacak şekilde. Bu da bu araya birleşecek. Bu bu tarafa, bu da arkanın olduğu yere. Bu da ön tarafın koltuk kesimi da bu tarafa yerleşecek. Ve kazağımızı inşallah bitirmiş olacağız. Ee, kolları birleştirdikten sonra kol altlarını ve gövdenin yan bedenlerini tek bir parçada kol ağzından başlayıp etek ucunda bitirip birleştireceğiz. Şimdi ben bu kolu da ekleyeyim. Evet arkadaşlar, kolları, arka bedeni, ön bedeni birleştirdik ve ve yakamız bu şekilde. Tabii son bir ütü yapılacak. Şu anda ön yüzü bu şekilde bitmiş oldu. Gördüğünüz gibi kollarımızı birleştirdik. Bu da arka tarafı çok güzel şekilli şekilli oldu. Şimdi kazağımızın iç kısmını alacağız. Şu şekilde tersine çevireceğiz. Ve kolları şöyle kol lastiğinden başlayarak aynı şekilde koltuk altını ve gövdenin yanını etek ucuna kadar aynı şekilde ilmek kaydırma yaparak birleştireceğiz. <clears throat> Ve kazağımızı bitireceğiz. Bu şekilde koldan başlıyoruz. Şöyle koldan başlayacağız. Şu şekilde kol ağzından gelip koltuk altından Etek ucuna kadar karşılıklı etek ucunun lastiğine kadar birleştirmeyi yapıp iplerini gizleyeceğiz. Ben şimdi iki tarafı da bu şekilde birleştireyim. Ee, en son e, uzaktan bir buhar vereceğim ve mankeni, cansız mankenimize giydireceğim ve son halini, bitmiş halini hep birlikte göreceğiz.